Kahramanmaraş İl Müftüsü Abdurrahman Kotan, Ramazan ayının sona erdiği ve bayramın yaklaştığı bu önemli dönemde, bayramda ibadetin önemi ve nasıl edilmesi gerektiği hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Müftü Kotan, bayramı tatil olarak görmeyip büyüklerimizle vakit geçirmeyi tavsiye ederek, anne babanın bayramlarını kutlayarak vefat etmişlerse, eğer ruhlarına hatimler okuyarak bayramı geçirmeleri tavsiyesinde bulundu.
Bayramı nasıl geçirmeliyiz? Bayramı bayram tadında, tatil modundan çıkararak bayram tadında geçirmeye çalışmalıyız. Bayramda büyüklerimizle, özellikle anne ve babamızın elini öperek, yakındaysa ellerini öperek, uzaktaysa bir telefonla en azından bayramlarını kutlayarak, tebrik ederek, eğer vefat etmişlerse ruhlarına bağışlanmak üzere hatimler, yasinler okuyarak geçirmeye çalışmalıyız. Aynı binada yaşayan komşularımızla e, bayramlaşabilmeli, helalleşebilmeli, sıla-i rahim e, ziyareti yapabilmeli. Aynı kurumda çalışan vatandaşlarımızla bir araya gelerek inşallah e, güzel bir şekilde bayramı geçirebilmeye çalışabilmeliyiz. E, evlatlarımıza özellikle bu bayramın kültürünü, örfünü, adetini de yansıtacak şekilde e, bir bayram ortamı oluşturmaya çalışmalıyız e, diye düşünüyorum.